Borsa İstanbul iki bin yirmi dört yılında hangi gelişmeleri fiyatladı? A bir Kapital Genel Müdür Yardımcısı Üzeyir Doğan A Para'ya değerlendirdi.
Ya ben Borsa İstanbul'da çok daha iyi bir seviye bekliyordum. Ee, ki sene başında yedi bin iki yüz herhalde endeks, e, iddialı bir rakam söylemiştim on dört bin diye, neredeyse yüzde yüzlük bir getiriden bahsetmiştik. Ve ilk Mayıs ayına kadar olan dönemde aslında çok e, umulandan hızlı bir hareket oldu. on bir bin iki yüze kadar gitti endeks. E, yüzde elli civarında bir yükseliş gördük, hatta biraz üzerinde, ama e, bizim e, bahsettiğimiz ana kağıtlarda bu hareket çok daha sert oldu. Yani yüzde seksen, yüzde yüz getiren şirketler de oldu. Ama gerçekten e, Mayıs'tan sonra bambaşka bir tablo ortaya çıktı. Yani bizim genel senaryomuz biraz daha makroekonomik ve e, küresel e, gelişmelere yönelikti. E, ve burada şunu bekliyorduk. Bir, e, yurt dışında faiz indirimleri beklentileri, yurt dışı borsaları yukarı çeker. Bu bizi de olumlu etkiler diye. E, yurt dışında bu faiz indirim beklentileri yurt dışı borsaları yukarı çekti. E, tarihi rekorlar gördük orada. Ama bize etkisi olmadı. İki, biz de makro verilerde çok ciddi iyileşmeler bekliyorduk. Bunun da not artışlarını getireceğini düşünüyorduk. Makro verilerde çok iyileşmeleri gördük e, ve e, not artışları da geldi. Ama bunun borsaya yansıması olmadı. Yani e, aslında beklediğimiz senaryo e, küreselde ve yerelde gerçekleşti. Borsa tarafında gerçekten çok e, enteresan bir dönem geçirdik. Yani bir anomali olarak adlandırmak istiyorum bu dönemi. Çünkü biz e, herhalde yanlış hatırlamıyorsam üç Mayıs'ta S and P not arttırdığında altı Mayıs'tan sonra Borsa İstanbul'da yüzümüz çok fazla gülmedi. Sadece bir ara Yapı Kredi'nin satış haberleriyle e, böyle yukarı denemeler yaptık. O da e, yalanlandıktan sonra çok ciddi sert düşüşleri getirdi beraberinde. Onun haricinde Mayıs'tan beri yani likiditesi olmayan, sürekli satış yiyen, yabancının her hafta neredeyse satış yaptığı bir piyasa gördük. Yani oradaki altı aylık dönemde yaklaşık yirmi dört hafta var desek, üçü dördü haricinde neredeyse her hafta rutin bir yabancı satışı gördük. Şimdi biz bunu da beklemiyorduk, açık ve net söyleyeyim. Çünkü yabancının böyle bir mal almışlığı da yoktu. Neyi sattı hala ben açıkçası benim kafamda soru işareti. Yani e, kimin malını sattı, nereden buldu sattı, nasıl bir satıştı bu? Çünkü benim gördüğüm yakın dönemde öyle bir e, trade amaçlı pozisyon alımı yoktu. Yani o satış nereden geldi, e, nasıl geldi? Bunlar gerçekten e, açıklayabilmemiz mümkün değil. Beklemediğimiz taraf orasıydı ve yaklaşık Mayıs'tan sonra üç dört milyar, üç milyar doları aşan bir rakamda, dört milyar demeyeyim çok olur ama üç milyar aşan bir sayıda rakamda e, satış geldi. üç milyar dolar dediğimiz bugün yüz milyar üzerinde para yapıyor T L bazında baktığımızda.
Ve bu süreç içerisinde ciddi halka arzlar da geldi ve o halka arzlar da piyasadan ciddi para çıkışına sebebiyet verdi. E, yerlinin de hem yabancının satışını karşılayacak hem bu halka arzları karşılayacak, üstüne gelen bedelli sermaye karşılayacak parası kalmadı. Hı. Ve bu piyasada likiditenin düşmesine, likitte düşünce de bu devam eden yabancı satışlarıyla birlikte piyasanın hacimsiz bir şekilde geri çekilmesine sebebiyet verdi ve biz işte bir ara sekiz bin altı yüzde herhalde sekiz bin beş yüzde bu bölgeye kadar geriledik. Ee, son haftalarda da bir miktar tepkiyle tekrar on binin üzerini test ettik. Şimdi on bine yakın seviyelerde seyrediyoruz.